Dünyanın kabuğu gerçekten merkezine mi damlıyor? Konya Havzası'ndaki şok keşif Orta Anadolu Platosu'nun altında, gezegenimizin kabuğu adeta ağır ağır gezegenin derinliklerine doğru damlıyor. Bu şaşırtıcı olay, Konya Havzası adı verilen bir çöküntü alanının altında gerçekleşiyor. Bilim insanları bu olaya litosferik damlama adını veriyor ve henüz yeni keşfedilen bu süreç hem havzanın hem de çevresindeki geniş platonun jeolojisini şekillendiriyor. Peki bu nasıl oluyor? Dünyanın kabuğunun alt kısmı belirli bir sıcaklığa ulaştığında yapışkan hale gelir. Tıpkı bal ya da şurup gibi yavaşça gezegenin iç kısımlarına doğru akmaya başlar. Bu süreç gezegenin kabuğunu da beraberinde çeker ve bir çöküntü oluşur. Konya Havzası bu damlamanın yansıması olarak yılda neredeyse iki santimetre alçalmaktadır. Aynı zamanda Orta Anadolu Platosu da yükselmektedir. Toronto Üniversitesi'nden jeologlar bu süreci laboratuvarda yeniden canlandırarak ne kadar büyük ve etkili olduğunu gösterdi. Buldukları sonuç, litosferik damlama, yüzeydeki jeolojik yapıları derinden etkileyen çok aşamalı bir süreçtir. Bu damlama olgusu yalnızca Konya Havzası'nın çöküşünü değil, aynı zamanda Türkiye'nin bu sürekli yükselen platosunun gizemini de aydınlatıyor. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.